Selam arkadaşlar, YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roketli Agamız Brock'la birlikte savaş topu oynayacağız. Bildiğiniz gibi adam öldürmeye odaklayacağız kendimize. Bizim takım arkadaşlarımız gol atarsa kazanacağız. Bizim işimiz kapışma. Güzel, bir tane öldürüldü. Vurdur vurdur vurdur. Vurdur vurdur vurdur. Vurdur vurdur. Au, çok sert vuruyor. Senin orada olduğunu hepimiz biliyoruz. Güzel. Kili aldık. Yağdırayım mı? Yağdırmayacağım ya. Abi şunu yerine bırak da gidip dalalım ha. Gol attık. Güzel. Önemli olan fight. Bak şimdi geleceksiniz böyle. Vur vur vur. Güzel. Evet. Hadi abi. Neredesiniz? Size bir roket yağdırayım mı? Güzel. Umduğumuzu bulamadık. Yani ben istiyorum ki böyle daha güzel savaş ortamı çıksın.